Benimki süper hocam. Renk atacağım. Canlandıracağız.
Çocukluk yıllarımda benim ailemde de büyüklerimiz, anneannelerimiz ve babaannelerimiz dokuma yapmaktaydı. Herhalde genlerden de gelmiş olan bir meslek oldu. Ben de bu mesleği icra ettiğim için ve geçmiş olan bir el sanatımızı tekrar canlandırdığım için Lefke Bezi Dokuma Atölyesi'nde çok mutluyum. Bizim için bu unutulan el sanatlarını tekrar canlandırmak atölyemizde ve çalışan arkadaşlarımızda büyük mutluluk veriyor. Ve bu da herkese nasip olmayan bir ünvan. Binlerce kişinin arasından seçilmiş bir sanatçıyım. Ve Bilecik'te de bu ünvanı alan biri olarak ben de onurluyum ve gururluyum. Ve bu turlarda gelen kişilerin ilgisini çekmekteyiz. Gelip uygulamak istiyorlar. Bu meşakkatli işi tekrar uygulayarak kendileri görmek istiyorlar. Yapmış olduğumuz ürünleri alarak bizlere destekte bulunuyorlar. Bunların desen analizini yapıyorum. Desen analizlerini yaptıktan sonra günümüzde kullanılabilir bir katma değerli ürün haline getiriyoruz. Bizim hedef ürünümüz peşkir. Peşkirden biz runner örtüler yapıyoruz, peştemal dokumaları yapıyoruz. Artan kumaşlar bizim için çok değerli. Geri dönüşüm olarak lefke bezi takıları yapıyoruz. Yine aynı şekilde çantalar yapıyoruz. Üzerlerine kanaviçe, Brezilya nakışı veya tel kırma işlemelerini de uygulayarak farklı ürünler ve konseptler çıkartıyoruz. Yani bizim amacımız aslında geçmişi geleceğe taşımak, gelecek nesillere aktarmak. Gençlerimiz pek ilgili değil ama biz istiyoruz ki gençlerimiz gelsin, bu el sanatımıza sahip çıksınlar.
Bizlerden eğitim alsınlar ve bunları da yine aile ekonomilerine gelir getirecek şekilde çalışmalarda bulunsunlar. Lefke bezi el dokumacılığı tarihi Romalar dönemine kadar dayanmaktaydı. 1980'li yıllara kadar da yöremizde, Osmaneli ilçemizde pamuk yetiştiriciliği olduğu için el dokuma da yapılmış. Ama daha sonra fabrikasyon ürünlere yenik düşüldüğü için el dokumacılığı terk edilmiş ve hazır ürünlere yönelilmiş. Bizim amacımız da tekrar bu el dokuma sanatını canlandırıp günümüz şartlarında kullanılır hale getirmek.
Gülay hocamız bizi kandil gibi aydınlatarak biz onun yolunda ilerledik. Zaten sevgi, saygı, bir inanç olmasa bu yolda beraber yürüyemezdik. Gülay hocamız zaten <clears throat> yakın bir tarihte sanatçı unvanını alarak da zaten ününe ün kattı. Bu anlamda bize çok yol gösteriyor, yön gösteriyor. Bu anlamda Gülay hocamız da bize yön gösterdiği için kendi yeteneklerimizi de sergileyebiliyoruz. Burası bize bir kapı oldu. Kendimiz de gösterebiliyoruz. Başımıza da böyle Gülay Hoca gibi tecrübeli bir insan olunca gidiyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Çünkü bakıyorsunuz ki hem kendi donanımıyla, eğitimiyle, kendi kazanımlarıyla bizi bu anlamda çok yönlendiriyor. Biz 6 senedir Gülay Hocamızla beraberiz ama ben bugün sanki benim öğretmenimmiş gibi ben hissediyorum.
Badem şeysi.
Bunu yapacağım ama hocam. Bu ben kendim bundan az var ya, orta sürünü. Evet.
Saçakları da hemen şurada bırakırız.
Tek yapacağım.
Devamını getirmeden saçak çalışması da güzel olur.
Evet.
Renkler gri var, gri aslında.
Şey gri olabilirdi. Hani gerçekten.
Onu yapacaktım ama Hedibe diyor ki benim renklerim olmuş bu diyor.
Birbirine yakın olmuş.